Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. 23 Temmuz Pazar günü gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Toplamda 9 koşulu bir bülten bizi bekliyor. Dolayısıyla 2 tane altılı ganyan var. Harika bir pazar günü olacak çünkü çok önemli 2 tane grup 1 yarış var İstanbul'da. Hemen yorumlarımıza geçelim. Birinci koşuyla birinci altılımız saat 14'te başlıyor. Handikap 15, 4 yaşlı Arapların 1600 metre çim pist yarışı. Bu koşuda ben 5 numaralı Mili Bey ile başlamak istiyorum. Çim pistte çok iyi bir performans yakaladı. Zaten Sakarbaşı yavruları genel olarak çim pistte etkili yavrular vermeye başladılar. Tıpkı babası Aya Bakan gibi. Mili Bey de bunlardan biri. Vedat Abiş'le burada bence en ciddi favori. İlginçtir. Bu yarışta genelde sentetikte veya kumda koşan atlar toplanmış yarış çimde olmasına rağmen. Dolayısıyla bu Mili Bey'i benim gözümde biraz daha ön plana çıkardı. Çünkü burada Mili Bey kadar çimi seven bir safkan ben göremedim. Bir de belki Hardin olabilir. Ki o da zaten ikinci atımız olacak. O da tıpkı Mili Bey gibi Hardin de Sakarbaşı temsilcisi. Dolayısıyla 5-6 benim için burada küçük oynayanlar için yeterli. Ama bu yarış beklenildiği gibi kolay geçmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü burada biraz daha böyle kısa vadeli koşularda zaman zaman koşup plaseyle yapabilen isimler de var. Örneğin 2 numaralı Baba Zaman Ekürler'den, 3 numaralı Hopa'dan, 1 numaralı Turbo Dizel. Bu safkanlar da yetenekli safkanlar. Zaten handikap puanlarından ve aldıkları kilolardan dolayı da biraz geri planda kaldılar bende. Bir de mesela Hopa'danın yarışlarına bakıyoruz. Sanki annesi Artvin güzeline çekmiş olsa gerek ki kumda daha iyi koşuyor. Yine Turbo Dizel bence kesinlikle çim pist atı olmadığını düşünüyorum tam anlamıyla. Kumu daha çok yapabildiğini düşünüyorum. Baba Zaman için tabii pek fark etmiyor çim kum. Kısacası burası biraz zor bir yarış. Burası en mantıklısı aslında yazmadığımız Çağgür ve Oytun bile gelirse hiç şaşırmam. Tabii Oytun'un büyük bir arası var. 211 günlük bir arası, o etki edebilir diyerek onu şimdilik yazmadık. Açıkçası ben 5-6 önceliğimiz, daha sonra 3-2-1 diyorum bu koşuya ama biraz endişe ettiğim bir yarış. Umarım yazdığımız gibi kolay bir şekilde geçebiliriz bu yarışı. Gelelim ikinci koşuya. Birinci koşu sıralamamızı tekrar edelim. 5-6 3-2-1. İkinci koşuya geldik. Maiden bir yarış. 1400 sentetikte gerçekleşecek. Ben 7 numaralı Tomar'ın bu grubu geçeceğini düşünüyorum. İlk yarışında da çok güvendiğim bir safkandı. Gördüğü koşu sonrası daha iyi duruma geldiğini düşünüyorum. Benim bankom olacak. İkili arayanlar 3 numaralı İbo Canım'ı değerlendirebilirler. En ciddi rakip olarak İbo Canım'ı görüyorum. Ama 7 numaralı Tomar bankomuzdur. Birinci altılıların ikinci ayağı için.
Üçüncü koşuya geldik. Şartlı 3 bir yarış. 1300 çimde 2 yaşlı İngilizler. Burada 3 tane tayı ben birbirinden ayırt edemedim. Zaten ilk startlarında genelde başarılı olmuş isimler bir araya gelmiş. 4 numaralı Mavi ilk startını kazanırken etkili sprint ile dikkat çekmişti. O gün size iki atta vermiştik Mavisi diye hatırlıyorum. Ama ikinci atımızdı, favori atımız başkaydı o gün. Mavisi yine iyi koşacak ama ben o yarışındaki derecesini çok beğenemedim. Yine 2 numaralı La Sister son yarışında 1.05 ganyana koşup ikinci kalarak biraz hayal kırıklığı yaratmıştı bende. Ben yine de ikinci at olarak düşünüyorum ve 1 numaralı Ice 1 burada yine yazılabilecek iyi bir safkan. Her ne kadar İstanbul'da 1200 çimde 2 dereceleri 1.13. Bence 1.13 iyi bir derece değil. 1.12 veya onun altına inmek daha başarılı bir tay olduğunu gösterir benim gözümde. Ama yine de uygun rakipler Azot grupta Azot olması sebebiyle Ice 1'e de şans verebiliriz. Kısacası burada 4-2-1 arasında ben kararsız kaldım. AGF oranlarına göre eğer bir safkan çok ön plana çıkarsa tek atmak için uygun bir yarış olduğunu da belirtelim. Şu an için kararsız kaldığım için ben 4-2-1 diyorum. Olası AGF durumlarını şu andan göremiyoruz. Bir safkan çok ön plana çıkarsa onu tek atmanızı tavsiye ederim. Şimdiden belirteyim bu konuyu. Çünkü 5 atlı yarışta tek atmak mantıklı. Açıkçası ben La Sister'ın gerçek kalitesini gösterirse bu grubu geçmesini düşünüyorum ama Mavis'in de ilk yarışı mücadelesi hoşuma gitmişti. Ice 1 biraz daha arka planda kalıyor. Çünkü iki tane 1200 çim derecesi bana göre 1.13 olması çok da iyi bir derece olmadığını düşünüyorum. Tabi bu safkanlar da tay, bebek diyebiliriz. Koştukça koşmayı ve derece geliştirmeyi öğrenecekler zamanla, her şey değişebilir. Sözün özü 4-2-1 3. koşu sıralamamız. Dördüncü koşuya geldik. Şartlı 4, 3 yaşlı İngilizler 1400 çime çıkıyorlar. İkinci altılıda biraz zor bir yarışla başlıyor. Sıralamamızı hemen verelim. 2 numaralı Bella Boy son yarışına asla ölçü almıyorum. 3 numaralı Degaj kesinlikle yine yazılır. Onun dışında 9 numaralı Artemis Gentil, bu at en az kısa vade atı. Mümkünse grup 3, grup 2, grup 1 atı. Zaten dijital deneme de koşmuştu yanılmıyorsam. O yarışta etkili olamamıştı. Sonra uzun bir ara vermişti. Ara sonrası yaklaşık 69 gün aradan dönüyor ama bu grubun bence üzerinde bir at. Nefes yönünden etkilenmeyecek olsa tek bile yazılırdı aslında bu grupta ama 2, 3, 9'u burada biz ön plana çıkarıyoruz. Fakat ilk ayak olması sebebiyle biraz sürpriz aramamız lazım bu yarışta. 8 numaralı Child Maiden iyi bir Luxor yavrusudur. Annesi tarafı da sağlam.
Mertcan Çelik'le 53 kiloyla kesinlikle değerlendirilmeli. 10 numaralı Rocket Scans Vedat Abiş'le yazılabilir. Özbelge Ekürisi de bu ara iyi durumda, formda ekibi. Özetle sıralamamız 2, 3, 9 ön planda, 8 ve 10 daha sonraki sürpriz adaylarımız ikinci altının başlangıcı için. 5. koşu Kaya Kayıkçı koşusu 3 yukarı İngilizlerin 1500 kum yarışı. Burada 7 numaralı Big Prize'a başlayacağım. Görkem Özçelik'le birinci atımızdır. Daha sonra 6 numaralı The Glove formda geliyor. 4 numaralı Rabatto her zaman bu mesafelerde etkili olan bir Kaneko yavrusu. Onun dışında 3 numaralı Karavetar ve 2 numaralı Miss Defne'de daha geniş kuponlarda bulunması gereken bir isim. Çok denk güçlü isimler bir araya gelmiş. Sıralamamız 7, 6, 4, 3, 2 şeklindedir 5. koşuda. Geldik günün en anlamlı yarışı, bence en merakla beklenen yarışı. Hatta şu an 22 Temmuz itibariyle şöyle bir geriye dönüp baktığımda İstanbul yarışları içerisinde en merakla beklediğim, Gazi koşusundan bile merakla beklediğim bu yarış olacak. Çünkü çok iyi safkanlar bir araya gelmiş. 3 ve yukarı İngilizlerin Avrasya koşusunda 2000 metre çim pistte. Tabi burada bir Gazi şampiyonu Urfa Aslanı da olsa daha da büyük renk katabilirdi koşuya veya Gazi favorisi Qualisto olsa çok daha güzel bir efsane olabilirdi. Ama yine çok iyi bir yarış, çok iyi bir grup bir araya gelmiş. Kolayla böyle gruplar bir araya gelmez bu kadar şampiyon isimler. Bir numaralı Bulgars alternatif tek her zaman bu mesafelerde, bu sene uzun mesafede 2000 olsun 2400 olsun ben kolayla geçilebileceğini düşünmüyorum Burgaz'ın. Alternatif tek ama yanına at yazmak isteyenler, benim daha başka sağlam tekim var, burada Burgaz'ın yanına at yazıp ganyan aramak istiyorum diyenler burada 3 numaralı Agent Finali yazabilirler. Burada yabancı jokey Mihail Barcelona ile, ki çok başarılı bir jokeydir. Godolphin ekürüsünün atlarına da biner genelde yurt dışında. İlginç bir seçim olmuş ekürinin 3 numara rakibi. 6 numaralı Go Hero Halis Karataş devam ediyor Go Hero'yla. Aslında 2000 biraz kısa gelebilir. 2400'ü bence daha iyi yapıyor bana göre Go Hero ama 2000'e göre koşmaya çalışacaktır jockey muhtemelen. Ve Final Dance biraz gözden düştü. Uzak kaldı. 8. oldu diye son yarışında ama Ayhan Kurşun atı çok iyi tanıyor. Ve ben uzun mesafelerde daha da iyi koştuğunu düşünüyorum Final Dance'in. Burada gizli ekürüsü Age of Fire koşuya iyi bir tempo verirse çok enteresan bir yarış gelebilir Final Dance'den de. Muhtemelen Age of Fire kaçacaktır. Vincitore 2 izleyecektir. Burgaz 3 izleyecektir diye düşünüyorum. Koşuyu kafamda koşturduğumda. Sonlarda da Burgaz'ı daha ön planda tutuyorum. Age of Final'de sonlarda zorlayacaktır diye düşünüyorum. Sıralamamız bir alternatif tek, Rakipleri 3, 6, 5 şeklindedir. Hani tek geçmek istemeyenler için de bu 4 atı yazıp ben bu yarışı keyifle izlemek istiyorum diyenler 1, 3, 6, 5 diye geçebilirler bu yarışı. 7. koşu Niğbolu koşusu. Bu yarışta çok önemli bir yarış. 2400 metre mesafede Arap atları için çok değerli bir yarış. Burada favorimiz 7 numaralı Fuat Aga olacak. Uzun mesafeli çim yarışlarını çok iyi koşuyor. Uzun zamandır Görkem Özçelik attaydı. Bu sefer atın üstündeydi. Halis Karataş'ı bindirmişler. Daha hedefliyorlar diye düşünebiliriz bu seçimi Halis Karataş seçiminden dolayı. 6 numaralı Derya Ateşi'nin de uzun mesafeli yarışları çok çok başarılı. Daha önce 1900 çim ve 2100 çimde yarış kazanmış bir isim. Grup 1 yarışta kazandı. İstiklal Savaşı koşusunda buradaki safkanların pek çoğunu geçti. Derya Ateşi, Demir Berke'yi olsun, Bozaslan'ı, Fuat Aga'yı, Can Caner'i geçti. Tabii ki o da yazılmalı. Ve bir de ben 5 numaralı Demir Berke diyorum. Görkem Özçelik'le 2'de 2 yapmış. İlginçtir Görkem Özçelik burada Fuat Aga'ya da Demir Berke'ye de binen bir isim. Demir Berke seçiminde enteresan. Ben bu yarışı 7-6-5-3 atla geçmeyi düşünüyorum. Tabi burada yazamadığımız Bozaslan, Can Caner gibi isimler de var ama çok fazla da maliyeti arttırmamak lazım. 7-6-5 benim için kafi ama yok ben çok yazacağım derseniz gerisini size bırakıyorum. Biz buraya 3 atla geçtik. 8. koşu şartlı 3 bir yarış. 1900 çim 3 yukarı İngilizlerin mücadelesi. Burada ise favorimiz 3 numaralı Giant Dream olacak. Son yarışına da ön planda verdik. Yine uygun bir grup yakalanmış. Ama üst üste birinci olmak kolay bir iş değildir. Bakıyoruz mesela buradaki safkanların çoğu son 10 yarışlarına baktığımızda üst üste birincilik yapan isim yok. Dolayısıyla 3 numaralı safkanın yanına ben 4 numaralı Just Unique, 6 numaralı Demir Kurt'u yazarım. Onun dışında 7 numaralı Ultra Shooter ve 8 numaralı Hurt and Grey'de sürprizle değerlendiririm. Sıralamam 3, 4, 6, 7, 8 şeklindedir bu koşuda. Son koşuda da bankomuz var. 3 yaşlı Arapların 1400 sentetik teki yarışında 2 numaralı Çağlar Tay'ın son koşusu kadar koşması halinde bu grubu geçmesini beklerim ve de tabii işte bankomuzdur son ayakta ikinci altılılar için. Böylece iki banko bir alternatif tekle toplamda 9 koşu sizler için İstanbul'da yorumladık. Süremizi de bayağı bir doldurmuşuz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın birbirinden güzel yarışlar var. Şimdiden herkese başarılar dilerim. Aynı zamanda KPSS'ye girecek tüm vatandaşlarımıza da başarılar dilemek isterim bu vesileyle.
Onun dışında başka bu videonun arkasından İzmir tahminlerimiz olacak. Onu da izleyebilirsiniz. Sizlerin desteği sayesinde bu arada kanalımız 16.000 abone barajını da aştı. Herkese buradan bir kez daha bu vesileyle teşekkür ederim. Videoyu beğeni ve yorumlarla katkılarınızı beklerim. Tekrardan yarın için iyi pazarlar, bol şanslar dilerim.